Hayatınızı kolaylaştıracak Box Travel modelimiz siparişiniz üzerine sizlere bu şekilde ulaşmaktadır. Şase kapalıyken içerisinden çıkan omuzluk askısını iki yanda bulunan mandallar yardımı ile ürüne takıyoruz. Şaseyi itme sapının her iki tarafında yer alan pratik mandalları sayesinde açıyoruz. Ön tekerleri yuvasına takıyoruz. Sesi duyana kadar itiyoruz. Sonrasında arka tekerleri sesi duyana kadar itiyoruz. Şasenin kurulumunu tamamladıktan sonra taşıma pusetini şasede bulunan yuvalara denk gelecek şekilde takıyoruz. Taşıma pusetinin yanındaki mandallara basarak kolunu açıp sabitliyoruz. Mandallar yardımı ile taşıma pusetini çıkardıktan sonra oturma ünitesini yuvalara denk gelecek şekilde takıyoruz. Ürünün ön barını mandallar sayesinde oturma ünitesine yerleştiriyoruz. Hediye olarak içerisinden çıkan ayak örtüsünü oturuğa geçirdikten sonra ön barın altından geçirerek sabitliyoruz.